Sanayi videosuna hoş geldiniz. Bu videoda Roketsan tarafından geliştirilen hafif sınıf torpido olan Orka'dan bahsedeceğiz. Orka hafif sınıf torpidonun genel özellikleri, teknik özellikleri, son durumu, neden çok önemli bir sistem olduğu ve Munroe etkisinden bahsedeceğiz. Munroe etkisinin diğer bir adı da boşluklu imha yöntemi diyebiliriz. Bu ve benzeri videoların devamı için abone olabilir ve beğenebilirsiniz. Sorularınızı ve düşüncelerinizi de yorumlarda yazabilirsiniz diyerek hızlıca videoya giriş yapalım. Orka, Roketsan tarafından Türk Deniz Kuvvetleri için geliştirilen yeni nesil bir hafif torpidodur. Orka için geliştirme projesi Aralık 2022 sonuna doğru başlatıldı. Proje Roketsan tarafından Aselsan ile birlikte geliştirildi. Hafif torpido sualtı hedefleri için yüzey muhariplerinden, helikopterlerden, devriye uçaklarından ve insansız hava araçlarından atılabilme kabiliyetine sahip. Mesela burada Türk Deniz Kuvvetleri'ne ait olan Türk Deniz Hava Komutanlığı'na ait bir P-72 deniz karakol uçağına entegre edilmiş ABD üretimi MK-46 hafif torpido var. Ancak ABD üretimi bu hafif torpidoların yerine artık Orkalar kullanılabilecek. Hafif torpidolar, Orka olarak isimlendirdiğimiz hafif torpido deniz karakol uçağından atılabilmesinin yanı sıra helikopterlerden ve çeşitli insansız hava araçlarından atılabilecek. Mesela burada Türk Deniz Kuvvetleri'nde de yoğun olarak kullanılan Seahawk helikopterlerinden birini ve bir Orka mühimmatını görüyoruz. Bu stratejik mühimmatların yerli olarak üretilmesi çok önemli. Çünkü bu mühimmatlar hem çok pahalı hem de üretici ülkeler tarafından her zaman kolayca satılmıyor ve sınırlı sayılarda satılabiliyorlar. Alımı için yıllarca beklenilebiliyor ve bu mühimmatı dünyada üretebilen sadece 13 ülke var. Yani hem hafif torpidoları hem de Akya gibi ağır sınıf torpidoları dünyada üretebilen sadece 13 ülke var. Ancak Akya gibi torpidolar genelde fırkateyn, korvet gibi deniz üstü platformlara karşı kullanılırken Orka gibi hafif sınıf torpidolar diğer denizaltılara karşı kullanılırlar. Yani Orkaların hedefi diğer denizaltılar. Orka'nın genel ve teknik özelliklerinden de bahsedelim. Orka tümüyle milli imkanlar ile geliştirilmiş su üstü platformlar, hava platformları ki bunlar helikopter veya deniz karakol uçağı veya SİHA olabilir ve deniz platformlarından ki bu deniz platformları fırkateynler, SİDA'lar yani silahlı insansız deniz araçları veya denizaltılar olabilir. Tüm bu platformlardan atılabilme kabiliyetine sahip ve düşman denizaltıları yani olası düşman denizaltıları avlamaya yönelik olarak geliştirilen bir torpidodur. Orka oldukça süratli bir hafif sınıf torpido. 45 knot'lık bir hızı var. Azami hızı 45 knot.
Hatta 45 knot'un da üstünde olduğu söyleniyor ki 45 knot bile 83,3 km bölü saat gibi deniz sistemleri için bile oldukça yüksek bir hıza denk geliyor. Yani bu kadar yüksek hızlarda hareket edebilen bir torpido ve 15 kilometrelik bir menzili var. Ancak tabi bu menzil atıldığı platforma bağlı olarak da biraz değişiyor aslında. Yani bir Seahawk helikopterinden fırlatılan Orka'nın menziliyle bir fırkateynden fırlatılan Orka'nın menzili ve bir denizaltıdan fırlatılan Orka'nın menzili farklılaşabilir tabii ki. Ancak açıklanan standart menzili 15 kilometre. Hassas güdüm ve navigasyon kabiliyetine sahip olan Orka'nın gelişmiş arama ve tespit kabiliyeti bulunmakta. Tabii diğer düşman denizaltılar da Orka'nın onlara yaklaştığını fark edince, yani hafif sınıf torpidoların onlara yaklaştığını fark edince karşı torpido gönderebiliyorlar ve bu torpidoyu denizaltı gibi göstermeye çalışarak hedefi yanıltmaya, daha doğrusu Orka'yı yanıltmaya çalışıyorlar. Ancak buna karşı da dirençli bir hafif sınıf torpido Orka. Yani pasif bir torpido sistemi değil, kendisine karşı uygulanan akustik aldatmaya ve karıştırmaya karşı oldukça dirençli bir sistem. Akustik karşı tedbir kabiliyetine ve aktif ve pasif sonar başlığa sahip. Bu arada aktif sonar nedir diye soracak olursanız, aktif sonar su hedeflerine karşı, su altı hedeflerine karşı akustik dalga göndererek hedeften yansıyan akustik dalganın yakalanması prensibine göre çalışan bir sistem. Pasif sonarda ise hedef unsurun ürettiği ses dalgaları tespit ediliyor ve bu sayede hedef tespit ediliyor. Yani kısaca aktif sonarda karşı tarafa ses dalgası gönderip bu dalganın yansımasına göre hedef tespit ediliyor. Ancak pasif sonarda ise karşı tarafa hiçbir şey gönderilmiyor. Sadece karşı taraftan gelen akustik dalgaların dinlenmesi sayesinde hedef tespit ediliyor. Ki Orka'da hem aktif sonar hem pasif sonar var. Orka'nın güdüm modu ise dahili güdüm. Peki dahili güdüm nedir diye soracak olursanız, sistemin kendi bünyesinde arayıcı bir başlık bulunuyorsa ve bu arayıcı başlık sayesinde güdümlenebiliyorsa bu dahili güdüm oluyor. Yani Orka'nın mesela bu başlığında, bu ön kısmında arayıcı bir başlık bulunuyor. Bu arayıcı başlık sayesinde Orka hedefini arıyor ve buluyor ve güdümleniyor. Hedef tespit ediliyor ve hedefe güdümleniyor. İşte buna dahili güdüm deniyor. İnfilak sistemi çarpma ile intifak şekilde de görüleceği üzere. Harp başlığı ise çukur imla tesirli duyarsız harp başlığı. Peki nedir bu çukur imla, çukur imha veya boşluklu imha da deniyor? Hatta diğer bir ismi Munroe etkisi. Ki Munroe etkisi denmesinin sebebi bu imha yöntemini Amerikalı bilim insanı Charles Edward Munroe keşfetmiş. Bu yüzden Munroe etkisi de deniyor. Peki bu Munroe etkisi nedir? Nasıl çalışır? Bundan bahsedelim. Munroe etkisi infilak enerjisini bir nokta üzerinde toplayarak bir istikamete hareket ettirecek biçimde imal edilmiş bir patlayıcı madde. Bu sadece deniz sistemlerinde kullanılmıyor. Hava sistemlerinde ve kara sistemlerinde de kullanılan bir imha yöntemi. Burada numaralandırılan kısımların açıklaması ise şu şekilde. 1 numara aerodinamik kapak, 2 numara dönüştürme odası, yani delici demeti karakteristik arttırmak için ve belli bir yöne yönlendirmek için. 3 numara konik astar, 4 numara detonatör, 5 numara patlayıcı, 6 numara ise piezo elektrik tetik. İşte Orka'nın harp başlığı denizaltıların, yani düşman denizaltılarının o kalın çelik, hatta özel çelikten imal edilmiş o kalın dış katmanını bu çukur imha yöntemiyle, yani boşluklu imha da deniyor. Bu yöntemle delecek ve bu sayede düşman denizaltısını etkisiz hale getirecek. Dediğimiz gibi bunun diğer adı da Munroe etkisi. Kovan terk yöntemi, iter terk yöntemi, yani kovan terk sistemi, iter terk. Tahrik sistemi, fırçasız DC elektrik motoru ve pump jet pervane. Peki bu pump jet nedir diye soracak olursanız, bunun diğer adı pompa jet veya hidrojet veya su jeti de deniyor. Bu pervanenin etrafında bulunan halka ve içinde dönen pervane sayesinde, yani bu mekanik tasarım sayesinde bir nevi bir eksenel akış pompası elde edilmiş oluyor ve bu eksenel akış sayesinde bu Orka torpidosu oldukça yüksek hızlara çıkabiliyor. Hem yüksek hızlara çıkıyor hem de düşük bir gürültüyle bunu yapıyor. Haliyle bu torpidonun sonarda tespit edilmesi de oldukça zorlaşıyor. Çünkü düzgün bir su akışı sağlandığı için, yani laminer bir akış sağlandığı için yüksek hızlarda bile olabildiğince düşük gürültü çıkıyor ve bu sayede düşman denizaltının Orka gibi torpidoları, yani denizaltı avcısı torpidoları tespit etmesi oldukça zorlaşıyor ve tespit etse bile iş işten geçmiş oluyor. Yani kısaca pump jet sistemi, pompa jet sistemi bu gördüğümüz pervane ve nozzle tasarımından ibaret. Bir de fırçasız elektrik motoru kullanıldığını söylemiştik. Neden bu kullanılıyor bunu söyleyelim. Fırçasız elektrik motorları fırçalı motorlara göre çok önemli avantajlara sahipler. Yüksek güç ağırlık oranına, yüksek hıza ve neredeyse anında hız ve tork kontrolüne, yüksek verimliliğe ve düşük bakım gereksinimlerine sahip olmalarından dolayı fırçasız motorlar sıklıkla tercih ediliyor. Ki Orka torpidosunda özellikle yüksek hız, ki Orka 45 knot'lık bir hıza sahip, yüksek güç ağırlık oranı, ki Orka'nın ağırlığı oldukça düşük. Orka'nın ağırlığı, daha doğrusu kütlesi 220 kilogram, ki hafif sınıf torpidolar için bile 220 kilogram Oldukça iyi bir değer diyebiliriz. Yani Orka'nın aynı zamanda yüksek güç ağırlık oranına sahip olmasında yine önemli etkenlerden birisi. Ve yine Orka için çok önemli olan bir diğer unsur da anında hız ve tork kontrolü. Bu sebeple fırçasız DC motorların, yani fırçasız doğru akım motorların bulunması çok doğru bir tercih. Ayrıca Orka'da batarya olarak yüksek enerjili lityum batarya var ki lityum bataryalar zaten artık denizaltı bataryası olarak da kullanılıyor. Torpidolarda da kullanılıyor. Tabi bu yüksek enerjili özel tasarım bir batarya sistemi ancak bu da birçok sistemde kullanılan lityum bataryalardan. Çünkü lityum bataryalar oldukça yüksek enerji kapasitesine sahipler. Bu arada Orka'nın boyutlarından da bahsedelim. Çapı 275 mm, yani 27,5 santim olarak da düşünebiliriz. Uzunluğu ise 2,85 metre, yani 3 metreye yakın bir uzunluğu var. Orka'nın duyarsız mühimmat özelliğine sahip olduğunu da söylemiştik. Peki nedir bu duyarsız mühimmat diye soracak olursanız, duyarsız mühimmat çarpmalara, sarsıntılara ve beklenmedik etkilere karşı dayanıklı ve kolay kolay ateşlenmeyen, yani kendiliğinden ateşlenmeyen mühimmatlara deniyor. Mesela mermi fabrikalarında bir mühimmat patlayınca diğer mühimmatların da kendiliğinden patlaması gibi bazı durumlar olabiliyor. Ancak duyarsız mühimmatlarda beklenmedik sarsıntılara, çarpmalara, darbelere karşı bir dayanıklılık söz konusu ve kolay kolay patlamıyor veya kendiliğinden ateşlenmiyor. Bu yüzden de duyarsız mühimmat deniyor. Orka da böyle bir mühimmat, yani duyarsız mühimmat sınıfında ki bu güvenlik açısından çok önemli tabii ki. Evet, Orka hafif sınıf torpidosu ile ilgili anlatacaklarım genel olarak bu kadar. Konuyla alakalı olsun veya olmasın düşüncelerinizi ve sorularınızı da yorumlarda yazabilirsiniz ve bu ve benzeri videoların devamı için abone olabilir ve beğenebilirsiniz. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.